Ne kadar da güzel bir gün bugün. Çok güneşli bir hava var. Yaşasın. Ben güneşe bayılırım.
Ma Maşa, Maşa, Maşa.
Ya tam ne güzel. Güneşli diyordum.
Ne yapıyorsun orada?
Güneşleniyorum koca ayı. Sen ne yapıyorsun?
Ben sana kaç kere dedim orada oturma. Şimdi orayı kıracaksın ya.
Koca ayı kırılırsa kırılsın. Benim evim değil mi burası?
İkimizin evi bir kere, ne senin evin?
Aa, yeter artık koca ayı, yeter diyorum. Burası artık benim evim. Lütfen git ev, artık bu evden. Seni istemiyorum koca ayı.
Neden? Neden gidiyormuşum? Birlikte yaşıyoruz. Bütün eşyalarım içeride ya.
Göreceksin şimdi. Al eşyalarını da git artık bu evden. Ben çok sıkıldım senden koca ayı. Arkadaşlarımı çağıramıyorum. İstediğim gibi güneşlenemiyorum. Başka başka şeyler yapamıyorum. Çok sıkıyorsun beni. Senden sıkıldım artık koca ayı. İstemiyorum seni.
Nereye gideceğim ya? Nereye gideceğim? Nereye gideceğim Maşa?
Bana ne? Bana ne? Git işte git. Dur şimdi dur. Bekle bekle. Bak eşyalarını nasıl yolluyorum koca ayı.
Maşa saçmalama ya, saçmalama.
Hayır, göreceksin koca ayı. Göreceksin işte. Al. Al yatağını. Al koltuğunu. Al. Dolabını da al koca ayı. İstemiyorum artık. Al. Hepsi senin. Götür artık bunları.
Maşa, Maşa yapma böyle, yapma. Nerede kalacağım ya? Hepsini kıracaksın şimdi. Yapma.
Beni ilgilendirmez koca ayı. Artık bu evde kalmayacağın kesin. Bu ev artık benim. Baksana şu duvarın rengine. Evimi ne kadar da çok kirletmişsin koca ayı. Senin bu kirliliğine yaşamak istemiyorum artık.
Onu ben yapmadım. Senin arkadaşların yaptı Maşa.
Benim arkadaşlarım mı? Saçmalama koca ayı. Benim arkadaşlarım hiç bu kadar kirletmez buraları. Dur sen dur. Kıyafetlerini atayım da git artık. Fiu. Al bakalım kıyafetini de koca ayı. Al. Nerede giyersen giy artık. Ama benim evimde giyme artık. İstemiyorum seni. Güle güle koca ayı. Hadi ben artık kapımı kapatıyorum. Bir daha da gelme koca ayı. Hala buradasın. Git diyorum sana git. Sana çamur atayım da git artık koca ayı. Git. Git diyorum git.
Yapma Maşa, Maşa ne hal ettin? Her yerim kirlendi Maşa.
Beni ilgilendirmez koca ayı.
Of of, ben nereye gideceğim ya?
Sana git diyorum.
Ben nereye gideceğim?
Ne oldu koca ayı? Neden bağırıyorsunuz? Maşa Maşa ne oldu?
Maşa artık beni evinden kovdu. Ben nereye gideceğim şimdi? Ben nerede yaşayacağım? Hele bak şu halime, banyo yapmam gerekiyor. Her yerimi çamur yaptı.
İnanmıyorum koca ayı. Bunların hepsini Maşa mı yaptı?
Evet. Nerede yaşayacağım ben?
Ya yeter artık. Ben bunu bu evimde istemiyorum. Yeter. Başım şişti ya. Gidin artık bu evden gidin. Koca ayı gel. Seni bizim eve götüreyim. Sen artık bizde kalabilirsin koca ayı.
Nasıl kalacağım size? Nasıl? Evin küçücük. Nereden sığacağız ikimiz ya?
Hayır hayır koca ayı. Benim evim çok güzel. Sen benim evimi görmedin. Benim evim şato gibi. Çok büyük.
Ya saçmalama Maşa ya. Küçücük bir ev. Banyon bile yok. Ben orada nasıl duş alacağım? Ne yapacağım? Eşyalarım nasıl sığacak?
Koca ayı gel diyorum sana artık. Sen de yer beğenmiyorsun. Burada kalacağın yer bile yok. Gel işte bak evime davet etmişim seni. Hala ne çok söyleniyorsun. Bence Maşa haklı olabilir ya.
Tamam tamam bir kamyon tutup bu eşyaları taşıyalım o zaman.
Tamam koca ayı. Hadi ben sana yolu tarif edeceğim. Artık gitsenize benim evimin önünden. Çok fazla ses çıkarıyorsunuz. Tamam Maşa tamam. Bak koca ayı kamyonetini de getirdi. Eşyaları içine yükleyip gideceğiz. Sen de bağırma artık. Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olup diğer videolarımızı da izler misiniz?